Evet. Ortaya. E'den başka bütün harfler e, paralel kenarımızın ortasından başlıyor. Evet. Yukarıya T harfinde. Hemen köşeye götürüyorum. Çizginin üzerinde yürütüp bu ortaya. Geri geliyorum. Ortaya, ortaya birleştirip evet. T'yı da bu şekilde yazıyorum. Daha sonra çıkan ne var? Hmm. Lat var mesela. Lat'ı da yazıvereyim. Evet. Lat nasıl yazılacak? Öğreteceğimiz harflerden bir tanesi bu. bir, iki, üç. Öğreteceğimiz kelimelerden bir tanesi. Ee, paralel kenarın ortasına, köşeden, yukarıdaki çizginin ortasına, kalemimi yürütüyorum çizgide aşağıya. Evet, bundan sonra büyük T harfini e, gösteriyor olmamız lazım. Onu da yapıverelim. Böyle bir T göstereceğiz herhalde. Evet. A. Bunları birer sıra yazdırırsak zaten bu bir şey bir şekilde oluşacaktır bilinç. bir, iki, üçüncü kareye çizginin üzerinden hemen köşeye. Bu çok önemli. Köşeye götüreceğiz. Çizginin üzerinde yürüyüp ortaya. Sonra geriye, ortadan ortaya. Evet. A'nın bu şekilde yapılması çok önemli. Geriden yapılırsa, çizgiye değdirilmezse şu ortaya. Ya yapalım, bunu yaparken söyleyelim. Evet. Şöyle A harfini koyduk. Evet, şu ortaya değdirilmezse, şu paralel karenin bu ortasına değdirilmezse yanına gelecek harfin estetiğini bozuyor. E, mutlaka mutlaka A harfini yaptırırken buraya değdirilmesi lazım başlangıç olarak. Bütün harflerde de böyle dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu ikinci sınıfa kadar devam edecek. Şimdi T'yi verdikten sonra ne yazdırıyorduk? Talat yazdırıyorduk. Talat'ı da yazalım.